Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video ile sizlerleyim. Arkadaşlar, videoma geçmezden önce kanalıma destek olarak abone olmayı, zil sesini açık bırakmayı ve bol yorum yapmayı unutmayın. Yalı Çapkını'nın Ferit'i Mert Ramazan Demir gece gezmelerinde görüntülendi. Yakışıklı oyuncunun gece geç saatlerde bir yakın arkadaşıyla eğlendiği görüntüleri geldi. Yeni gelen kareleri ve video görüntüleri sizler için kanalımda düzenledim. Şimdilik benden bu kadar arkadaşlar. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.